Ay video başlamış, ben görmemişim arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün Livetopia oynayacağız. Livetopia'ya bir sürü ama bir sürü ben görmüyormuşum. Çok sürekli sürekli güncelleme geliyor ama Brookhaven'a maalesef gelmiyor. Ama arkadaşlar Livetopia çok güzel bir oyun. Hemen yeni gelen evlere bakacağız. Bakalım bakalım neler varmış. Bu arada arkadaşlar ben bir tanesine bile bakmadım yani. Evlere ben bunun evlerine hiç ama hiç bakmıyorum. Bir dakika. Ana. Yanlış eve kurdum kız. Aa, bu da doğru. Aynen, bu da yeni gelen. Hı. Tamam. Arkadaşlar şimdi. Bakın Cadılar Bayramı'na gelmiş. Burası böyle sade arkadaşlar. Diğer tarafa bir bakalım. İçeriye bakmayacağız. Burası da boş arkadaşlar. Arka bahçesi, arka bahçesi yok. Ay arkadaşlar, burada hayalet uçuyor. Burası mutfak herhalde. Allah. Şimdi buraya bakalım. Allah, gidemiyorum. Burada banyo yapma yeri var. Bari şu perdeyi kapatabilseydik ya. Herkes bizi görecek oradan. Pişir normal. Yine bu var. Lan ne yapıyorum ben? Fırın yok arkadaşlar. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Neon burası. Bu ne ya? Böyle. Şuraya göstereyim. Buraya bakmıştık zaten değil mi? Aynen. Şuraya bakalım, bu neymiş? Ha, bu da koleksiyon şeyi. Koleksiyon ne? Burada ne var? Kitap. <gasps> İlk defa kitap aldım şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kat daha var. Hay. <coughs> Teşekkürler.
Burada yine açık bir banyo. Burada yine uyuyorsunuz. Ben bu lanetli yerde uyumam ama. <laughs> Şimdi ay Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi ben kaçar. Burası nere? Görüşürüz. Arkadaşlar çok garip. Diğer eve bakacağım şimdi. Başka yeni gelen ev vardır diye düşünüyorum. Bir arkadaşlar Livetopia Brookhaven'dan daha iyi. Nedenini de şöyle söyleyeyim. Şu an söylemek istemiyorum ama. Buna bakmıştık. Buna bakmadık. Şarjım azalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şimdi buraya girdiğimizde ooo, çok iyi. Buraya yine ışınlanıyoruz arkadaşlar. Yalnız şu salona ben bayıldım. Buralarda böyle bir şeyler olsaydı daha güzel olurdu. Oo. <gasps> Buraya en son göstereceğim. Buraya en son göstereceğim. <clears throat> Ne alacağım? Meyu. Miyu. Ben sen. Ben sen oluyor. Burası garaj. Şöyle. Allah. Burada yine şeyler var. Yemekler falan filan. Dolapta da böyle tatlılar var vesaire işte. Böyle bir yer. Ay oturdum yanlışlıkla. <laughs> Başka bir yer yok mu ya?
Başka bir yer yoksa buradan ışınlanalım değil mi? Hadi. Evet. Bir yer var. Spor yeri. Koleksiyon. Koleksiyon. İki tane koleksiyonum oldu. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Burada böyle ne yapıyorsun burada? Burada yoga. Yoga arkadaşlar. Burası yoga yeri. Şimdi buradan çıkıyoruz. Burada bir çiçeğimiz var. Arıcığımız da var. Şuraya çıkalım. Bu ne be? He. Burada ne var? Buradan aynı yer. Peki burası nereye gidiyor? Ha, buradan geldik zaten. Burası neresi? Allah. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Heh. Çok güzel arkadaşlar. Burada yine bir arıcık var. Ha, burası gayet güzel. Ben buraya 10 puan veririm yani. Burası ooo arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ve ben şurada bir şey gördüm gibime geldi. Aa. Allah yanlış çıktım. Bir adet piyano. Bir adet ses. Hemen. Diğer tarafa bakalım. Diğer tarafta ne var? Bir odada. <clears throat> Bak ben burada bir dikkatimi bir şey çektim. Burada şöyle bir merdiven varmış gibime geldi ama neyse. Ne benim dikkatimi şurada bir şey çekti. Evet. Bu evde bu kadar arkadaşlar. Miyu yazan böyle. Sandalyemiz var. Çok güzel bence. Ben burayı çok beğendim. Buraya tıklayınca da arkadaşlar zaten buraya geliyorsunuz. Buradan da geri çıkmanız için yanınızda bir portal veriyor. Oradan gidebilirsiniz. Evet, şimdi yenisine.
Yine şu eve bakmıştık. Arkadaşlar ben bakmadan önce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ev gelmiş yani. Evet. O zaman girelim. Bahçesinde böyle çiçekler var. Burası garaj herhalde. Burada da bir oturma yeri var. Arka tarafta bir şey yok. Girelim şimdi. Bu ne biçim bir ev? Arkadaşlar çok güzel. Burada bir tablo var. O ne kız? Aa! Allah, şarjım gitti. Gitti gitti. Şarjım gitti. Arkadaşlar bunu Pepsi yapabiliyoruz. Çok güzel. Bütün kötü huylarım. Şarjım nerede kız benim? Aldım. Buradan şarjımı hemen takmam gerekiyor arkadaşlar. Şarjım felaket.
Annem.
Ben şuraya geçsem.
Annem.
Anne ben şuraya geçsem. Evet arkadaşlar, şöyle çevireceğim. Şöyle. Ben şu tarafa geçeyim. Dur dur dur. Bitti bitti arkadaşlar ya. Şarj gitti. Gitti gitti. Gitti de gitti gitti gitti. Evet. Şimdi arkadaşlar. Allah. Heh. Yine aynı şeyden var. Böyle. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Şimdi. Burada bir salon var. Burada bir mutfak var.
Ne böyle? Buradan normal yemekler arkadaşlar. Burada tatlılar var vesaire. Bu da bir dolap. Burada yemek yeme masası var. <clears throat> Burada ne var? Burada bir çalışma odası gibi bir şey. Video çekme odası gibi bir şey işte. Burada böyle salon var. Salon, oturma odası gibi bir şey işte. Anladınız siz. Ben anlatamadıysam siz anlamışsınızdır. Anlattıysam da anlamamışsınızdır. Neyse. <laughs> Böyle bir oda. Çok güzelmiş bu ara. Burası bir tuvalet. Çamaşır makinesi var. Burada da el yıkama yeri var. Bir dakika. Heh, burada da el yıkama yeri var. Burada da klozet ve yanında çöpümüz var. Çıkalım hemen, çıkamıyorum. Heh, çıktım. Allah çıktım. Heh, çıktım. Bir üst kat daha varmış. Oraya çıkalım. Şöyle cuppa cuppa cuppa. Oo, Allah düşün. Heh. Arkadaşlar sesim kapalıymış. Sihirli gizem. Gizem buldum. Bak bir şey değilmiş bak. Bir pipet evi arkadaşlar, çok güzel. Böyle. Bir de şurası vardı. Evet, bu kadar arkadaşlar. Başka bir yer varsa ve gözümden kaçtıysa siz yorumlara yazabilirsiniz. Tabi yorumlar açıksa. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Mua, öptüm. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu Brookhaven arkadaşlar neden güncelleme geldiğini de şimdi bir anlatayım. Brookhaven'ın yapımcısı arkadaşlar birazcık hastalan. <laughs> Şaka arkadaşlar, ben de bilmiyorum tabii ki. Aa, değişebiliyormuş. Böyle kapatmıyor. Böyle işte. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Derslerinize iyi çalışın.